Herkese merhabalar. Yepyeni videoma daha hoş geldiniz. Ben Ümit Cihangir. Bugün bu video için farklı bir memlekete geldim. Başka bir memleketteyim. Normalde ben Kayseri'de yaşıyorum. Mersin'e geldim. Mersin Tarsus'a. Şimdi Mersin Tarsus'ta 2016 yılında bir Kırmızı Ev adında gizemli bir ev diye geçiyor. Burada bir kazı yapılmış. Devletimiz sonradan öğrenmiş bu kazının yapıldığını. Bu kazıyla alakalı bilir kişi bir abimiz var. Ona da sorular soracağız. Onunla da bir röportaj videomuz olacak. Ama öncelikle bu eve girdik. O şekilde göstereyim. Tabii ev harabe halde ama şimdi 2016 yılında kısaca anlatayım ben size bildiğim kadarıyla. 2016 yılında Ermeni bir kadın geliyor. Buradaki bir ev sahibine diyor ki burada diyor hani sizin evinizin altında burada donuk taş mabeti varmış. Donuk taş mabetine sırtını vermiş. Burada bu evi bulmuş. Demiş ki sizin evinizin altında bayağı bir altın var, hazine var. Zengin olursunuz, ihya olursunuz. Ama benim derdim altın değil. Peki senin derdin ne? Benim derdim şu. Burada yatan bir kişi var orada yerin altında. Onun üzerinde hani bu şekilde sardığı bir kitap var. Ben o kitabı istiyorum. O kitabın ne olduğunu bilemiyorum tabii. Biz de dinlediğimiz kadarıyla biliyoruz. O kitabı istiyorum. Bir tane de altın kemer var. Geri kalan sizin olsun. Tabii bu kazıya başlıyor. Ev sahipleri mi kazıyor? Kimler kazıyorsa sonra devletimiz de öğreniyor. Devletimiz de bu konuya el atıyor. İşte polisimiz, MİT, istihbaratımız hepsi burayı araştırıyor. Kazıyorlar. İşte buradan ufak tefek bir şey çıkarıldığı söyleniyor. İşte bir hoca var anlatan. İşte metafizik uzmanı gibi bir şey. O da diyor ki buradan diyor ahit sandığı çıkarıldı diyor. Ahit sandığı da yani ahit sandığı Musa peygamber zamanında olan kutsal bir sandık. Yani onu Mehdi Aleyhisselam bulacak diye ben biliyorum ama buradan çıkarıldığı söyleniyor. Burada çok hurafeler var. Buraya işte bir uzay gemisinin gömüldüğü, işte buraya arkeologların gelip de burada hani 15 tane adamın buradan kaybolduğu anlatılıyor. İşte bildiğimiz kadar gizemli bir kazı. Hani devletimiz yapmış sonradan burayı. Biz de bir video çekmeye başladık. Hani neydi? Hatırlayamıyorum da. Hani buraya bir cihaz gömüldüğü, o cihazdan işte başka bir boyut kapısına geçildiği falan hikayesi söyleniyor da hani inanılacak gibi değil. Burada bir ley hattı olduğu söyleniyor. Mesela Kabe'de de ley hattı var. Güçlü bir ley hattı var burada diyor. Mesela aşağı böyle bodruma indiğinizde farklı farklı yapıların, tünellerin olduğu görünüyor. Tabii kapatmışlar burayı. Şimdi birazdan size bu evin enkazını, etrafı göstereceğim. İyi seyirler dilerim.
Kardeşlerim bakın şimdi Mersin Tarsus Gizemli Ev diye yazarsanız bakın burada bir çatlak oluşmuş bayağı binada. Buralar harabe hale gelmiş. Bakın meşhur kırmızı ev bu. Şimdi kırmızı ev, gizemli ev diye harita yazarsanız Google haritalara bu ev çıkıyor. Ama bakın burada özellikle bir yazı var. Özel mülktür, girmek yasaktır. Şu an biz girdik ama biz hani tanınmış bir kişi olduğumuz için, YouTuber olduğumuz için bizim herhangi bir problemimiz yok. Buradan hiçbir yapıya zarar verecek değiliz. Bakın burada kazı çalışması yapılmış gördüğünüz gibi. Aşağı doğru tamamen çukur. Şimdi değerli bir avukat abimiz var. Onun anlatmasında da diyor ki buradan hani bu kazıda buraya alta tünele girenler çıldırıp çıkanlar oldu diyor. Yani akli melekelerini yitirenler oldu diyor. Onunla da inşallah bir röportaj yapacağız. Yani bu şekilde kazı yapılmış, kapatılmış ama şurası bayağı derin. Bakın burada daha gidiyor yani aşağı tarafa. Burada öyle bir tüneller varmış ki yani o kadar sağlam yapılarda. Bakın şuradan da var. İşte tamamen kapatılmış bura. Burada bir kazı yapılmış. Bakın betonlar kırılmış. Kazı yapılmış. Tekrardan kapatılmış. Bakın her yer harabe. Sizin için güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ben burada Danyal Aleyhisselam'ın kabri var. Danyal Peygamberimizi ziyarete geldik. Aynı zamanda da buradaki gizemli evi çekerek bir gizem oluşturmak istedik. Yani gizemli ev diyorlar. Belki abonelerimin de dikkatini çekecektir bu video. Ev bayağı eski. Bu mahalle hemen hemen terk edilmiş. Bakın enteresan bir şey. Size göstereyim. Bakın kardeşlerim yaklaştıracağım. Bu çok enteresan. Yani yanına gidebilir miyim? Bakın evet. Şimdi net görebiliyorsunuz. Bakın kardeşlerim. Kapıda kurşun izleri var. Kapıya kurşun sıkmışlar. Değişik bir yer. Bakın burada ev tamamen çökmüş durumda. Bakın içeriye bakıyoruz. Bu kazıda bu mavi brandalar vardı. Ben de videolardan izlemiştim. Tam burası evin içi. Şuradan devam edelim.
Şu an burada bir kişi gelip de normal bir şahıs eğer kazı yaparsa tamamen bir suç yani. Sakın hani şunu da belirteyim. Ümit abi sen orada bir video çektin. Ben buradaki hiçbir şeye zarar vermedim. Bir kötülük yapmadık zaten. Biz namazını kılan bir insanız. Kötülükten hayır gelmez, her zaman için iyiliği teşvik etmişimdir. Siz sakın buraya gelirseniz burada hani bir şeylerle oynamayın. Bir şeyler kurcalamayın çünkü yasak. Burada devletimiz kazı gerçekleştirdi. Bakın. Bak şurada evin içi tamamen harabe olmuş. Buralar yıkılmış. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın buralar berbat halde. Yanımda yine Allah razı olsun Osman kardeşim var. Benim iş arkadaşım. Bakın eve giriyoruz. Bu ev terk edilmiş. Kazıdan sonra ben bayağı bir eski şeyleri anımsatıyor. Bakın şuradaki çok dikkatimi çekti. Mesela Avia'nın kartı. Avia yani kalkalı yıllar yıllar oldu. Bakın şuradaki çatlaklara bakın. Yer çökmüş. Yani burada Daniel Aleyhisselam'ın makamına çok yakın 700 metre uzaklıkta burada yeraltı şehri var. Oradan buraya doğru devam etmekte. Enteresan şeyler. Buradaki ev sahipleri tamamen terk etmiş. Satışa çıkarmışlar burayı ama tabii ki kimse almıyor. Bakın burada tamamen çöplüğe dönmüş. Yatak örtüsü bilmem ne. Bakın. Bu kırmızı evin yanındaki beyaz evde kazı yapılmış. Bakın. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın burada limon ağaçları var. Ben de hayatımda ilk defa bir limona dokunuyorum yani ağaçta. Bura Mersin olduğu için, Daniel Peygamber'in makamı olduğu için, burada bereket peygamber olduğu için dört mevsim burada her şey olabiliyor. Limon ağaçları var. Şu yan taraf petrol ama bakın duvar yıkılmış. Kazıda.
Bu şekilde. Buradan da gidiş var. Bakın kardeşlerim, burada eski dolaplar falan bir yandan inceliyorum hani. Bakın kavanozlar falan var. Buralar böyle çökmüş. Biraz önce bir şahısla karşılaştım tam video esnasında. Videoyu da durdurdum. Bura yıkılıyor mu diyor. Ben de yıkılıyor galiba dedim. Ben de Mersinliyim diyor. İlk defa Mersinli denk geldi. Soruyorduk insanlara, neresin? Siirtliyim, neresin? Şuralıyım, neresin? Ağrılıyım. Hiç Mersin'de denk gelmemişti. Bakın burada güvercin var. Burada bayağı bir şey olmuş 2016 yılında. Yani benim çok dikkatimi çekti. Bakın. Tarsus Gizemli Ev, Kırmızı Ev burası. Burada Tarsus AVM var. Hemen onun arka tarafı burası. Şuraya bir ilerlemeye çalışayım. Şurada bir beton blok var. Evet, burası kapalı. Bir tane kapı var. Bakın bir ağaç var. Şurada da ayrıca evin içinden dışarı bir çıkan lavabo gibi bir yer var ek olarak. Buraya da girmek istemiyorum. Hani burada da bizi izleyen bir kamera var. Yanlış anlaşılmasın. Biz herhangi bir yapıya zarar vermiyoruz. Sadece görüp video çekip gidiyoruz inşallah. Tarsus Gizemli Kırmızı Ev burası. Her yer harap olmuş bir şekilde. Mutfak tezgahı falan. Bakın her yer çatlaklar içinde. Perişan halde. Burada ley hattı olduğu söyleniyor. Bakın kartlar falan enteresan. Bakın burada muhabbet kart var. Muhabbet kart yani ben şu an 32 yaşındaysam yani çocukluğumdan kalan bir muhabbet kart vardı o zaman Turkcell'in. Çok eski. Eski şeyleri barındırıyor burası. Yani ilginçtir ki her şey var. Her şey atılmış buraya. Bakın evin bir bölümü de bura. Burada bir tane cam var, sağlam kalmış. Nasıl olduysa.
Bu şekilde kardeşlerim. Sağ olsun Osman kardeşim beni yalnız bırakmadı. Mersin Tarsus'a birlikte çıktık geldik. Ben nereye istersem geliyor kardeşim. Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun abi.
Sağ ol canım kardeşim. Birlikte geldik buraya. Bu konuyla alakalı da bu gizemli Tarsus evi, Kırmızı Ev hakkında da bir avukat abimiz var. Onunla da bir röportaj yapacağız. Onun da videosunu ya eklerim ya da ayrıyeten bir part 1 part 2 diye paylaşabilirim.
Herkese merhaba. Ümit ve Genç Osman kardeşlerimin çektiği bir video var. O videonun devamında olağanüstü ve ilk kez açıklayacağım, kardeşlerimin hatırına ilk kez açıklayacağım bir husus olacak. Gizemli Tarsus kazısı ile ilgili. Yalnız olmayacak ya işte, olacak ya işte. Ümit ve Genç Osman zaten benden habersiz, daha benden yan yana gelmeden, benim bir yönlendirmem olmadan doğru yerde çekim yapmışlar. Ben size gerçek gizemli evi açıklayacağım. Lütfen izleyin. Part 2 olarak yayınlamayı düşünüyor kardeşlerim. Bu videodan sonra inşallah onu yayınlayacaklar ve yepyeni gerçeklere Ümit kardeşim ve Genç Osman kardeşim sayesinde tüm Türkiye, tüm dünya vakıf olacak inşallah.